Akademisyen Himmet Konur bana iki tane kitabı imzalı olarak Gülşeni kitabını vermişti. Birisi Hasan Sezai Gülşeni, diğeri İbrahim Gülşeni. Şimdi İbrahim Gülşeni'nin tasavvuf ile ilgili bu kitaptan önemli özelliklerini okuyacağız. İbrahim Gülşeni dönemindeki pek çok tasavvuf şahsiyetler arasından sıyrılarak günümüze kadar adından söz ettirmeyi başarmış büyük bir mutasavvıftır. Burada öncelikle bunun nasıl gerçekleştiği üzerinde duracağız. Babası iki yaşında ölen İbrahim Gülşeni yetiştirilmesini pek çok müridi bulunan amcası Seyit Ali üstlenmiştir. Küçük yaştan itibaren dini ilimleri öğrenmeye ve ibadeti yerine getirmeye başlamıştır. Muhtemelen baba sevgisine karşı olan özlemini duygu bakımından zenginleştirmesini sağlamıştır. Babasının yokluğu, onun menakıbinin diliyle çok küçük yaşlarda ilmi ledünne yöneltmiştir. Amcası babasından ve dedesinden miras kalan çok sayıda kitabı ödünç verip zayi ettiği için küçük yaşlarda onların mezarına gidip şöyle yakarmıştır. Siz Hakk'a yakınsınız. Hak Teâlâ'dan bana ilmi ledün isteyiniz ki kitaba muhtaç olmayayım. Yoksa yanınıza çağırın da dünya bilmekten kurtulayım. İlim ve duygu bakımından sahip olduğu kabiliyetin iyi değerlendirmesi sonucu kazandığı seviye ve edindiği hayat tarzı çerçevesinde dikkatini çekmiştir. Amcası Seydi Ali Gülşeni ile beraber hangi meclise gittiyse gitsin oradan amcasından çok yeğenine hürmet edilmiştir. Hatta çocuktaki bu müstesna kabiliyet amcasını da etkilemiştir. İlme olan ilgisinden dolayı daha sonra Maveraünnehir'e gitmeye karar vermiştir. Buraya giderken uğradığı Tebriz'de onun üstün kabiliyetini fark eden Kadı Hasan, onu yanına alarak yetiştirmiş ve sarayda görev almasını sağlamıştır. Sarayda görev yaptığı sürece hal ve hareketleriyle tasavvufa meyilli bir kimse olduğunu açıkça göstermiştir. Zamanın büyük mutasavvıfı Dede Ömer'in Tebriz'e çağrılması gündeme geldiğinde bu iş için İbrahim Gülşeni ehli görülmüştür. Kendi geçimini temine başladığından beri sarayda çalışması ve burada muhtemelen büyük bir servet sahibi olması, Gazali'nin yaşadığı türden bir ruhi çöküntü içine girmesine sebep olmuştur. Denilebilir ki bunun sonucu olarak bütün mal varlığını ev ve eşyasını, çadırlarını, hayvanlarını ve binlerce florin tutarındaki parasını hibe etmiştir. Bu esnada Dede Ömer'le tanışması onun için bu durumdan bir kurtuluş ümidi olmuştur. Zaten kendisinden önce İslam toplumunda bu durumda düşenlerin tasavvufa intisap etme geleneği de vardır. Onun tasavvufa intisabı için ferdi hayatındakiler kadar sosyal hayatındaki şartlar yeterince olgunlaşmıştı. Toplumun aşırı dünyevileşmesi ve sosyal hayattaki istikrarsızlıklar, insanların tasavvufa meyillerini artıran etmenlerin başında gelir. Gülşeni sürekli taht kavgalarının yaşandığı bir dönemde, iktidarın devamlı el değiştirdiği bir coğrafyada yaşamak zorunda kalmıştır. Onun düzenli ve tasavvufi hayatta başlamadan önceki yaşantısı, ileride büyük bir mutasavvıf olacağının habercisidir. Sarayda ve dolayısıyla devlet kademelerinde mühim bir mevkiye sahip oluşu, kendisinin olduğu kadar şeyhinin de şöhret nüfusunu artırmaya yetmiştir. Şeyhi kendisi yerine en ehliyetli kimse olarak onu görmüş ve yerine seccadenişin olarak uygun bulmuştur. Gülşeni bir tarikat kurucusu olmasına ve müntesiplerinin teşkilatlandırarak adına nispet edilen tarikat etrafında toplamada daha önce sahip olduğu konumundan istifade etmiştir. Ancak tasavvuf her şeyden önce bir gönül işidir. Duygu bakımından daha bir hassasiyet ister. İbrahim Gülşeni de bu hassasiyet fazlasıyla vardı. Bu hassasiyeti çoğu zaman dikkat edilecek bir şekilde tezahür ettirmiş. Uzun Hasan'ın vefatından iyice etkilenen şeyh, saraya gelerek onun koltuğunda oturan kayını Muhammed Bey'in yakasına yapışarak, "Hani bu evin uzun boylu sahibi vardı? Nereye gitti? Ya sen niçin sefer hazırlığı yapmazsın?" diye haykırmıştır. Bir seferinde şeyh hizmetçisine kendisine ziyarete gelen Celaleddin Devani için yiyecek bir şey getirmesini söyler. Hizmetçinin evde hiçbir şey kalmadığını söylemesi onun için bir cazibe vesilesi olur. Kendisine bir ferahlık gelir ve dönmeye başlar. Sükun avdet ettikten sonra ferah ve semanın sebebini "Elhamdülillah evimiz sahabe evlerine dönmüş" diye açıklar. O tasavvufta önemli bir yeri olan melamet anlayışının sahibi, dedeye kavuştuğu sülûkun ilk yıllarında dülbent ve tacı terk edip Başına bir koyun postu geçirmiştir. Böyle gezdiği için Kadı İsa son derece saygı gösterdiği İbrahim Gülşeni'nin bu tavrı sebebiyle akrabalarından utanmıştır. Sonra da Kadı İsa, Dede Ömer'e bundan vazgeçip dülben sarmasını sağlaması için yalvarmıştır. Bir gün dede kendisinin tacını çıkarak Şeyh İbrahim'e giydirmiş ve uygun bir dille postu giymesini tavsiye etmiştir. O, tasavvufi hayat açısından oldukça önemli bulunan zühd, ilim ve kanaat anlayışına da sahipti. Kendisine tekke şeyhliği teklif eden Aliüddevle'ye ben şeyhlik ünvanına tenezzül etmem ve ben memalik dünyayı hasiseye sığmam ve benim hazinem vardır ki ne kadar sarf etsem tükenmez. İntiha pe pezir değildir ve harcadıkça ziyade olur der. Aliüddevle o hazinenin ne olduğunu sorduğunda ilim ile kanaattır diye cevap verir. Yaratılıştan sahip olduğu ve içine yaşadığı ortamın beslediği bu vasıflar, düzenli tasavvuf eğitimi de almasıyla onun adından söz ettirmesine, mutasavvıf olarak tarihe geçmesini sağlamıştır. Burada vefatından da bahsedip konuyu neticelendirmek istiyorum. Bütün hayat serüvenini dikkatle takip ettikleri şeyhinin ölüm anı da müntesiplerin hafızasında iyice yer etmiş, onların bir takım anlam ve dersler çıkarabileceği mahiyete bürünmüştür. bin beş yüz otuz iki senesi Zilkadesinin başlangıcında ilk günlerde azıcık bir şey yiyip her gece sabaha kadar ihya edecek bir halete bürünmüştür. bin beş yüz otuz dört senesi, yani iki sene sonra Ramazan ayında Mısır'da bir taun ortaya çıkmıştır. Herkes bir yerde ansızın ölürsem mahalleme nakletsinler diye ismini, mahallesinin baba dede adlarını ve resimlerini kağıda yazıp başlarında gezdirir hale gelmiştir. Ramazan ayının sekizinci günü taunun kalkmasına dua etmesi için gelen halka benim ruhum cümlenize feda ve ivaz olsun deyip Fatiha okumuştur. O gece sabaha kadar Kur'an okumuş. Sabah evrat, işrak ve duadan sonra dervişlere irşat ve nasihat etmiştir. Öğle namazını kıldıktan sonra kıbleye dönüp oturmuştur. İkindi namazında kaimen, yani ayakta imama uymuştur. İkinci rekatta ayağa kalkmaya güç yetiremeyip kalan rekatları oturarak kılmıştır. Namazdan sonra sızlanarak şöyle der: Ey nefis! Niçin ram olmasın?
Ve ey beden, niçin kıyam kılmazsın? Bu gece, bu gece makberde ne cevap veririm? Sürekli şehadetle meşgul olmuş. Sonra Allah Allah deyip bilahare bir kez de alçak sesle hu diyerek ruhunu teslim etmiştir. Öldüğünde yüz on dört yaşında olduğu nakledilmiştir. Vefat tarihi dokuz Şevval dokuz yüz kırk, yirmi dört Nisan bin beş yüz otuz dörttür. Vefatına Ebced hesabıyla dokuz yüz kırk tarihine tekabül eden Mate Kutbüz Zaman İbrahim ibaresiyle tarih düşülmüştür. Gıyabında Şam'da cenaze namazı kılınmıştır.